Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte metroda kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Evet, en son o şerefsizi yakalamıştık. Ve şurada çatışma yaşadık. Burada çatışma yaşayacağız. Evet, en son buradaydık. Çatışmadan sonrasını gösteremedim size. O yüzden tekrardan alayım dedim. GG. Şşş. Koçum. Hiçbir şey yok. La oğlum. Ananı. Bomba attı it. Medkit bas. Heh. Ey koçum. SG lan. Emine kadım. Hasigome. Hasigome. Uç artık. Siktir git. Öldü amına koyayım. Gebermez bir bok bu ya. Anlamadım ki. Mermisini değiş bir lazım bize. Hayırdır? Bakalım saatimize. Siktir lan, nereden gördün beni gavat? Sen hayırdır yani. O şerefsizin öldürüp intikamımızı alacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bunun mermisini değişelim. Oha. Dur. Yerde bir silah var. Bir deneyeyim bakayım bu nasıl bir silah. Ananın. Pompalı mı lan bu? Uy, mükemmel, dur. Harbi pompalı aga. Yararım ha. Bunu değişelim, bunu salla bu ya. Pis bir silah. Yerdeki mermileri toplayayım da. Mermi çok lazım olacak çünkü. Tamam, iyi iyi, çok iyi çok iyi. Aha, biraz daha mermi var galiba. İt it it. Bu ne lan? Bende onun sniper olanı var ama şunun mermisini bir topla. Koçum hayırdır? Işığı kapat. Görünmek istemiyorum. Geberdi amına. Ne oluyor koçum? Ya. Beni bulabileceklerini falan zannediyor enayiler. Salak. İlk önce uyarı ateşi.
Burada kokain üretiyorlar ha. Ayıp değil mi oğlum? Ayıp değil mi oğlum? Çabuk değiş mermiyi amına koyayım. Sikecekler beni. Hayırdır lan siz? Siz hayırdır lan? Mermiyi değiş. Aa gene geldi ya. Hayırdır koçum? Şeklinizi şuklunuzu yerim sizin ha. Adam olun oğlum. Işığı söndür söndür. Beni görmesinler. Şöyle adam olun bir ya. Böyle gelin bana ya. Bana böyle bol bol silah getirin ya. Mermi verin ya. Hasta etmeyin beni. Ananın ses geldi ama önce şuralara bakmak istiyorum. Ama burada bir şey yok. Biz buradan gideceğiz. Ne oldu?
Drop your weapon, блять.
Aha.
Hands behind your head.
Yavşak.
Well, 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 what an unexpected encounter.
Sen beni yakalayabileceğini falan mı zannediyorsun diyor.
Looking for the Dark One, huh?
Ben yakalanmam.
Well, maybe there is a hope for you and Polis.
Ben bu ülke için çok şey yaptım falan diyor.
But you're too late. Yeah. Those dark ones of yours are the real deal, yeah?
Yavşak, ihanet etmeyecektin koçum.
Comrade Korbut had an eye on them for a long time. Just imagine them domesticated, then unleashed on the enemy.
Sen beni yakalayamazsın. Ben seni çoktan yakaladım falan diyor. Aha aman kodum.
Hey, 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 steady, steady, steady now.
Öldür öldür.
All right, all right, you're on top, D'Artagnan, you are on top.
Sakin ol sakin ol. İşine yarayacak bir şeyim olabilir falan diyor.
What now? You are looking for the Dark One, right?
Şerefsiz.
Well, he is nearby, at Oktyabrskaya. I can take you there. No tricks this time. You have my word.
Everyone on the ground now!
Silahını çabuk bırak diyor şerefsizin evladı.
No!
Amına koyayım. Kaçtı puşt.
He got away. Why did you attack the storage alone?
Açsana oğlum kapıyı.
You could have tried to call me. Well, things worked out. But you'll have to get out of here on the double.
Ha bu bizim arkadaş.
I know an exit to the surface here. There's a swamp, but it's traversable. Let's go.
Hadi gidelim. Ne taraftan gideceğiz koçum? Yol göster, nizam göster lan. Bu yandan gidiş yok. Hayırdır, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, hayırdır? Aa, elemanın gizli bir şeyi var. Helal olsun ulan sana. İt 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 it, ben de yardım edeyim. Oo tamam hadi mal enayi. Lan bu bizim ilk bölümdeki karının değil mi lan bu kıyafetler? Ne yaptın lan karı ya? Sapık puşt.
Put this on. That's for the gangsters.
Hadi gidelim artık. He. Ha kıyafetleri veriyor bana.
Dışarısı çok mu tehlikeli oğlum? Bu kadar kıyafet biz niye giydik? Neyse hadi çıkalım. Aga bugün moralim yok. Videolarım izlenmiyor. Niye izlemiyorsunuz arkadaşlar? Kötü mü video çekiyorum? Ne yapıyorum ben anlamıyorum ki. Niye yani? 15 görüntülemeye geçemiyoruz arkadaşlar. Niye? Artık bir şöyle temizleyelim kendimizi lütfen ya. İzleyelim yani arkadaşlar. Oo, maske de kırık. Oğlum sen nasıl böyle duruyorsun la? Taksana maskeni, dallama. Ha. Ferim koçumu.
Here it is, the swamp. The base is right across, in the church.
La
You can't see it from here. There's a powered winch ferry. It needs fuel.
şuradan gideceğiz diyor. Dümdüz gidersen yetişebilirsin diyor.
You should be able to get some in the plane or in the cash at the gas station.
Dikkatli olman lazım. Burada mutasyon uğramış çok canavar var diyor.
Stay out of water if you want to live.
Kendine dikkat et. Ben aşağı iniyorum.
Well, that's all. Good luck, Artyom.
Hadi görüşürüz dostum yapıyor. Umarım yaşarsın gibi bir şey dedi ama şerefsiz. İyi koçum hadi git. Ben sensiz de yaşayabilirim. Gizli yerini de kapatayım mı? Evet. Fasulyenin faydaları arkadaşlar. Kurbağalar bıraklar. Biz bu arada ilk defa yeryüzüne çıkmadık. Biliyoruz yani, buraları biliyoruz. Gaz masken yok muydu oğlum? Ananın. La çık yukarı, yukarı çık, boğulacak. O ne lan? Oğlum çok kötü bir ses duydum. Bak kırmızı bayrak burada, tamam, bayrağın doğru gidelim. Ananın amını var ya. Korkuyorum ha. Nasıl bir sesi var oğlum? Şu camı bir değişebilsek var ya çok güzel şeyler olacak ama. İşte. Ya sen miydin? Allah belanı vermesin ama. Git lan. Dallama. Siktir git. Göt. Bayrakları takip edelim. He koçum hiçbir şey yok burada. Ne oluyor oğlum? Sen hayırdır? Güzel cephane falan çıktı. Oğlum bak arkadan o yandan bu yandan ses mes verme bana. Allah belanı versin, sen miydin? Bunu yemiş. Değiştik sonunda, oh be.
Hayırdır koçum, beni mi alacaksın? Alsana, alsana. Aldın ha. Senin ben sülaleni almaz mıyım? Oo, uçur beni, uçur uçur. Oo, bu yandan da götür. Bırak beni yere. Bırak. Aman ha kodumun iti seni. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sen rahatta kalsana. Neredesin koçum sen? Koçum sen neredesin? Esene yiyorsa. Ha? Şerefsiz. Neyse iyi aldı bizi. Bayrakları takip ediyoruz. Aa bak, bu bizim ilk başlarda bulduğumuz uçağın diğer kalan yarısı. Bunun içine girip bakmak istiyorum şahsen. Ne oldu sana koçum? Mutasyon falan mı geçirdin ha? Sen hayırdır? Hayırdır oğlum? Bana şekil mi yapıyorsun? Ha, öyle adam olacaksın. Şerefsiz. Ben öldürmeseydim o buraya gelip beni öldürecekti. Bak burada bir şeyler var. Aa. Biz niye benzin falan arıyoruz ki, ben anlamadım. Ananın! Bu ne oğlum? La kalk. Kalk, bu bizi siker. Bu bizi var ya fena yapar hem de. Değiş şu maskeyi. Tamam, çok iyisin evlat. Ne oluyor oğlum? Hayırdır sen? İçeri mi gireceksin ha? Amına kodumun ayısı. Ayı, ayı. Denizden çıkmış hayvan oğlu hayvan ya. Senin var ya suratını sıfatını korktum ulan. Başka da gidecek bir yol yok ki ama nereden gideceğim bunu da bilmiyorum. Bayraklar bitti. Hayırdır oğlum? O şerefsizin sesini aldım ama. Şimdi nereden gideceğim la oğlum? Bırak la, bırak la, bırak. İlla feriştahını alayım mı? Şöyle gitsem. Tamam. Tamam. Çok iyisin. Galiba şöyle gideceğiz. Şöyle. Bak buraya bidon işareti var. Burada galiba benzin var ve evet, burada benzin bulduk ama bunu ne yapacağız onu bilmiyorum işte. Ne işime yarayacak benim benzin?
Ve niye arıyoruz yani? Ne alaka? Oğlum bu ne lan? Adam oğlum, aklınızı alırım oğlum ben sizin. Ne oğlum o, bunu ben öldürmüştüm. Ananın! Altıma sıçtım oros. Amına kodumun. Dur dur dur, gel gel. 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 Geber. Anlaşıldı, senin canın şundan istiyor. Ya Q niye attım ben, 1'e bastım. Yok bu da değil bu. Bunu bir fulle. Bir küçük kaşara. Güzel güzel yemekler verelim. Aa, otobüs falan var burada. Bu ne alaka? La oğlum bırak ulan beni rahat bırak. Tüm pompalı mermisini ben şu şerefsizlere mi harcayacağım, yeter be. Ne oluyor oğlum? Ha, öyle büyük sesler çıkartmayın. Benim asabımı bozmayın ha. İt oğlu itler. Ben bu yandan mı gideceğim? Koş oğlum. Buraya sanki daha önce geldim. Ama her yer birbirine karşı çok tanıdık. La sal sal, ne oluyor ananın? Kaç be, birkaç Allah için birkaç sana. Sil şu yüzünü bir daha bir sil. Tamam, uçak tarafına geldik. Demek ki şu karşıya gideceğiz biz. Koş koçum. Ha. Bunda bunda şundadır. Girme işte salak. Çık çık. Oğlum ben ne yönden gideceğim? Bok bulursun artık beni. Dallama herif. Bayrak burada. Neydi la o? Ya salağın çocuğu, sal beni ya, Allah'ın belası herif. Bayrak burada. Diğer bayrak burada. La sektir git amına. Te. Yavşak. Aga. Elemana ne oldu şimdi? Salak mı lan bu, kendi kendine öldü?
Gençler bakın tam aynen burada duralım. Tamam mı? Burada kalalım. Bir dahaki bölüme ben biraz daha hazırlıklı geleyim. Çünkü böyle bir şey olacağından haberim yoktu. Videoyu izlemeyi unutmayın. Paylaşmayı ve arkadaşlarınızla izletmeyi unutmayın gençler. Yani destek olalım lütfen. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı da unutmayalım. İyi seyirler diliyorum. Umarım beğenirsiniz.